Selam arkadaşlar. Ben Serdar Ören. Uzun süredir ilk defa video paylaşıyorum. <laughs> Videoma yeni ulaşan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Ee, videoyu sonuna kadar seyrederseniz muhtemelen iddaa üzerine hayatınızda karşılaşabileceğiniz e, çok ender nadir bir bakış açısıyla karşı karşıya kalacağınızı göreceksiniz. Eski abonelerim için de e, şöyle bir ricada bulunuyorum. Ee, fark ettiyseniz uzun süredir video paylaşmıyorum. Bunun tamamıyla sebebi motivasyon. Bende inanılmaz derecede bu motivasyon kay- kaybı var. Ee, paylaşacağım şeyler yine çok değerli. Parayla satın alınamayacak kadar değerli. Yani iddaa ergümanı üzerine e, böyle bir bakış açısı yok. Tamam, birçok kanal var. Muhtemelen tek tek tıklıyorsunuz. Banko maç var mı, paylaşımlar var mı, ne kadar tutarlı diye. Ee, benim olayım çok farklı arkadaşlar. Ben birden iki, ikiden bir maçlar veriyorum. Ve emin olun kendimi e, bir potansiyele, yani kendimi ilerletebilsem bu konuda, motivasyonumu kaybetmesem, iddaanın içerisinde kalsam e, hem çok kazanacağım ve hem çok kazandıracağım. E, bunu videonun sonuna kadar seyrederseniz ancak fark edebilirsiniz. E, sizden özellikle rica ediyorum. Videoyu seyredin. Beğenmeye değer bulursanız beğenin. Beğenmeye değer bulmazsanız paşa gönlünüz bilir. Abone olmayı unutmayın. Bunlar gerçekten beni ciddi anlamda etkiliyor motivasyon motivasyon olarak. Ben iddaada kalmak istiyorum esasında. Hani bu bilgilerin çöp çar çöp olmasını istemiyorum. Geliştirmek istiyorum. Çünkü biliyorum ki birden iki, ikiden bir maçlar sıra dışıdır. Yani kimse oynamaz. Yani düşünsene birden iki maça yüz lira basmak, iki yüz lira basmak, beş yüz lira basmak kolay değil ama ben ikna edebilirim. Yani birden iki, ikiden bir bir maç verdiğimde emin eminim ki arkadaşlar için de beş yüz lira, bin lira basacak arkadaşlar olacaktır. O kadar net olduğum zaman direkt bunu dile getirebilirim. Ve e, paylaştığım şeyler yüzünden siz de ikna olacaksınızdır. Yani bu maçın gelirin olup olmayacağıyla da, dair. O yüzden dediğim gibi tamamen her şey motivasyonda bitiyor. Amatörüm bu arada, YouTube üzerinden e, sürekli bahis yapan biri değilim. Ama ikiden bir, birden iki maçlara aşk ile bakıyorum. Çok hoşuma gidiyordu bakmak. Ee, özellikle bu bakış açısıyla. Ee, bildiğiniz üzere tekstil sektöründe çalışıyorum. Ee, günde beş altı saat gibi zamanım kalıyor. Ee, videolar olsun, kendi sosyal hayatım olsun ilgilenebileceğim. Benim burada kalabilmem, iddaa, yani iddaada kalabilmem, maçlarda kalabilmem tamamen size bağlı.
Neyse arkadaşlar, ön konuşmam buydu. İleri almayın. Yani tek tek konuştuklarımı idrak edin. Bunu çok istiyorum. Ben maç paylaşımı da yapacağım. Ee, net olduğum zaman hani bu maçta netim, griyim, beyazım, hepsini tek tek söyleyeceğim. Yeter ki ben maçların içinde kalayım. Ee, yeni arkadaşlar için diyorum ve eski arkadaşlar için diyorum. Bana yardımcı olun bu konuda. Gelelim maçlara. Şimdi paylaşım olmayacak bugün ama e, neden sıfır buçuk üstü kadar banko birden iki, ikiden bir maçlar, özellikle benim bakış açımla, ki yeryüzünde böyle bir bakış açısının olmadığını videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlar fark edecektir. Yuh amına koyayım diyecektir yani, özellikle yeni arkadaşlar. Şimdi geçelim maçlara bakış açıma. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Diyoruz maçlarımıza. Şimdi arkadaşlar nereden baştan başlayalım değil mi? Şimdi benim anlatmak istediğim şu. Yeryüzünde bir şey var, tamam mı? Bunu anlayasınız diye titreşim diyorum. Zaman ve algıyla alakalı. Ee, hem normal hayatta var hem maçlar içinde var. Anlayarak devam edin, olur mu? Şimdi biz bu maça normalde bin lira dahi atabilirdik birden ikisini. Ee, neden mi? Anlayarak devam edin. Ne olur anlayın. Bak bu maç sarı kutucuğu aldığım maç. İlk yarı bir gördüğünüz üzere. Büyütüyorum da. İkinci yarı iki. Bilbao kazanmış. Bu maça neden biz banko diyebilirdik? Şimdi arkadaşlar bu burada bu titreşim olayını yakalayabilmek için tarih aralığı çok önemli. Temas çok önemli. Bam bam, yani birine temas edip diğerine temas etmesi ve arada maç olmaması çok önemli. Burada arada maç yok arkadaşlar. Şimdi geliyoruz bu maçtan bir önceki maça. Birinci ayın yirmi birinde karşılaşmış. Bir önceki maç yukarıda. Birinci ayın on yedisi. Birinci ayın on yedisinde kim yenmiş? Barça'yı yenmiş. üç iki yenmiş. Ve burada geri dönüş de var. Bakın sıfırdan iki gözüküyor olabilir ama bir geri dönüş var burada. Şöyle göstereyim size. Bakın bu o Bilbao maçı. Uzatmada üç iki oluyor. Bir geri dönüş var, tamam mı? Bu maçtan çıkıp Ibiza maçına gidiyor. Şimdi nasıl bağlayacağım olayı? Titreşimi nerede göreceğiz? Soru bu. Şimdi Barcelona bir sezon önce, tamam mı? iki bin yirmi birinci ayın yirmi ikisinde son on iki turunda, bakın büyütüyorum, son on iki turu görüyorsunuz değil mi? Ibiza maçı. Ibiza'yı sarı kutucuğu alayım da anlayın. birden iki yenmiş. İlk yarı bir, ikinci yarı iki. Bir sezon sonra, bir sezon sonra e, Bilbao karşılaşıyor.
Şurada. Bilbao karşılaşıyor Ibiza ile. Yine son on iki turunda, bakın tesadüf değil. Titreşim dediğim olay bu. Zamanda sanki saplanıyor o olay. Benzer olaylar gerçekleşiyor. Eğer takımın biri aynıysa ve temas varsa. Neden takımın biri ve aynıysa temas varsa arkadaşlar? Şu şekilde izahını yapayım. Anlayın, bak bu kısmı çok önemli. Burasını kesinlikle ıska geçmeyin. Neden bu maç yüzde yüzdü? Neden sıfır buçuk üstü kadar banko bir maçtı? Burada belli olur. Şimdi Bilbao şu maça çıkmadan önce Barcelona maçına çıkıyor arkadaşlar. Barcelona maçından hemen sonra, yani Barcelona maçından hemen sonra Ibiza maçına çıktığı için Ibiza'da bu son iki turunda bundan bir sezon önce, şu karşılaşmadan bir sezon önce Barcelona'ya içeride birden iki kaybettiği için birden iki bitiyor bu maç arkadaşlar. Titreşim dediğim olay bu. Yani bir sezon önce o olay gerçekleşmiş. Geri dönüş Barcelona tarafından gerçekleşmiş. Bilbao Süper Kupa finalinde Barcelona'yı yeniyor ve araya maç girmeksizin, burası çok önemli. Araya maç girmeksizin Ibiza ile karşılaşıyor ve son on iki turunda karşılaşıyor ve birden iki oluyor arkadaşlar maç. Umarım anlamışsınızdır. Yani biraz anlaması zor ilk etaplarda. Neyse, burada olağanüstü bir şey yoksa ne var? Açıklayın. Kör tesadüf mü? Ve ben bunlar gibi neleri görüyorum? Diyorum ya, kendimi geliştirmem gerekiyor. Daha neler var benim görmediğim, benim bilmediğim. E normalde bu paylaşılacak bir bilgi değil. Emin olun, çok değerli bir bilgi. Ciddiye alan biri için. Çünkü bunlar çok oluyor. Geçelim diğer karşılaşmaya arkadaşlar. Şimdi yine bir Avrupa karşılaşması, tamam mı? Şimdi ben maçlara nasıl bakıyorum? Beni bilen bilir. Ben sadece birden iki, ikiden bir biten maçların arkasından kiminle karşılaşacak onlara bakarım. Ve bu yöntemi kullanırım. Sadece bir yöntem gördünüz. Birkaç yöntemim daha var titreşimle alakalı. <clears throat> Ve çok zaman alıyor. Şimdi şu maç bittiğinde bakın bu Gürcistan takımı, şöyle göstereyim yukarıdan, Gürcistan Ligi. Bu maç birden iki bitti. Sarı kutucuğu aldım. Büyük göstereyim size. birden iki. Ve lider oldu bu takım. Dinamo Batumi. Kimi yendi? Dinamo Tbilisi'yi yendi. birden iki. Sonra kimle karşılaşacaktı? Bate Borisov'la arkadaşlar. Bate Borisov. Bakın ilk yarı bir, ikinci yarı iki. Maç dört bir. Ganyan'a bakalım arkadaşlar. Şu Ganyan'a bakar mısınız? Şimdi biz bu yakalayacağımız maç buydu burada.
O maçtan sonra Bate maçıyla devam ediyor ve bu maç bankoydu arkadaşlar. Bu maç bankoydu ve Ganyan'ı görmeniz için tıklıyorum. Sayfa biraz yavaş açılıyor ama idare edin. Amatörüm demiştim size. Ee, ama anlatımım tamamen doğal. Bu amına kodum maçını yıkalardık. Eğer ben iddaa üzerine kalabilseydim, e, kendimi salmasaydım. Bakın altmış lira ganyan, yüz liraya altı bin, <laughs> bin liraya altmış bin lira para veriyor arkadaşlar. Ve biz bu maça cukkacık oynayabilirdik. Neden mi? Şimdi sıkıyor gibi geliyor. altmış lira ganyana Bate deplasmanında birden iki oynayacaksın ve bu maç gelecek. Ve net olacaksın. Çok zor değil mi? Aslında değil arkadaşlar. Bakın. Şimdi olay ne biliyor musunuz? Anlayın, ne olur söylediğimi anlayın. Şimdi bu maçtan sonra biz ne sikime buna birden iki oynayacağız. Hani her birden iki biten maçtan sonra birden iki maçlar bitmiyor. Değil mi? Peş peşe. Şimdi Dinamo Batumi bu maça çıktıktan sonra bakın tarihe hemen bakın. birinci ayın yedisi ve sekizinci ayın sekizine kadar lige ara veriliyor. birinci ayın yedisinden sonra Bate deplasmanına gidiyor, tamam mı? Bate deplasmanı ee, pardon yedinci ayın birinden sonraydı. Yanlış mı gördüm? Şimdi sıkıyormuş gibi oluyoruz biliyor musun? Sevmiyorum o şekilde. yedinci ayın biri aynen. yedinci ayın birinden sonra Bat, biz neden Bate deplasmanında oynuyoruz bu maçı birden iki? Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Bu kim yenmiş birden iki? Kimi yenmiş? Dinamo Tbilisi'yi yenmiş birden iki. Ben hemen titreşim var mı? Aralarında bir şey var mı? Bate Borisov'la. Çünkü bakıyorum deplasman takımına, bu maça çıktıktan sonra Bate Borisov'la karşılaşıyor. Benim Bate Borisov'u Dinamo Tbilisi ile eşleştirmem ve bir titreşim var mı? Benzer titreşim var mı? Benzer olaylar var mı diye bakmam gerekiyor. Ne yaptım hemen? Hemen geldim şeye. Dinamo Tbilisi, unutmayın takımın adını. Bakın sez- sezona bakın. Dinamo Tbilisi. Gördünüz değil mi? Bate Borisov'la karşılaşmış. Sarı kutucuğu alayım anlayasınız. Büyüteyim bir de. üç iki. Bate Borisov'u yenmiş Dinamo Tbilisi. birden iki. İlk yarı iki bir, ikinci yarı üç iki. Dinamo Tbilisi yenmiş Bate Borisov'u deplasmanda. Sene kaç? iki bin dört. Ya ne alaka? iki bin yirmi bir nerede? iki bin dört nerede? Ama oluyor arkadaşlar. Daha bilim, hani çok saçma gelecek iddaa üzerine söyleyeyim. Daha e, bilimin bulmadığı e, zamanla alakalı bir durum bu. Zamanda bulunan bir durum bu. Muhtemelen bulunacaktır. Ama şu an e, muhtemelen kimse bilmiyor bu durumu. Bu takım değişiyor, kadrolar değişiyor. E, ne bileyim, her şey değişiyor ama olaylar benzer oluyor. Anlam veremiyorum buna. Hani bir isim koyamıyorum. Titreşim diyorum. E, ne bileyim.
Temas diyorum. Hani özellikle temaslardan sonra araya maç girmezse mis gibi geliyor. Şimdi bu, bu takımı iki bin dörtte yenmiş. Bunu gördüm ben değil mi? Şimdi iki bin dörtte olduğunu görmek için ne yapmam gerekiyor? Dinamo Tbilisi'nin bütün maçlarına bakmam gerekiyor Avrupa'da. Ve ben tek tek üşenmeden bakıyorum. Bu bazen kırk beş dakikamı alıyor. Yani bir maçı bulabilmek için kırk beş dakika bakıyorum. Var mı aralarında bir temas, bir titreşim? Bir de peş peşe olması lazım. Bam bam. Ne yaptım? Bu deplasmanda bulunan takım evinde bu takıma birden iki yenilmiş ya. Hemen ev sahibini tıkladım, Bate Borisov'la eşleştirmeye çalıştım. Benzer bir şey var mı diye. Ve var. Ve maç geliyor. Ya bunun akılla, izanla bir izanı yapabilecek arkadaşlar var mı? Ve bu tarzı geliştirmek aslında benim elimde. Hani tek yapmam gereken kör noktaları görebilmek, tuhaflıkları görebilmek. Yani kendimi geliştirebilmek tabiri caizse. Gördünüz değil mi? Hani bu normalde dediğim gibi parayla satılmaz bu bilgiler. Ee, ne bileyim YouTube'da bir sürü birden iki, ikiden bir e, kanalları yok. Çok nadiren var. İşte nam yapmış insanlar var. Ee, Analyst King gibi, ne bileyim Hokkabaz abi gibi. Ama onlar genelde daha farklı argümanlarla gidiyor. Bu şekilde bakış açısı yeryüzünde yok arkadaşlar. Ben amatörüm, tekstil sektöründe çalışıyorum. Zaman ayıramıyorum. Motive olamadığımdan ötürü. Sadece benim olayım motivasyon. Açlığım. Yani sizden para talep etmiyorum. Beğeni yapın. E, abone olun. Abone olun. İddaa üzerine kovalayan arkadaşlar için e, abone olmalarını teşvik edin. E, ben de kazanayım, siz de kazanın. Ortada bir ürün var. Ciddi bir ürün var. Dediğim gibi yok böyle bir bakış açısı. Bana yardım ederseniz size yardım ederim arkadaşlar. Ee, kazanırız sanki be. Sanki de sanki de değil ya, kesin kazanırız gibi. Bir dikkatli baktıysanız maçlara, bir anlayarak baktıysanız. Yine de e, bazı arkadaşlar için diyorum, neyin kafasını yaşıyor diyen arkadaşlar için diyorum. Bu videoyu bir daha seyret, bir daha seyret ve saçmalıyor muyum? Ortada manyakça bir şey var mı? İdrak et, ona göre yorum yap. Yorumlarınızı da bekliyorum. Artı bana ulaşmak isteyen arkadaşlar hakkında kısmında, YouTube'da hakkında kısmından telefon numaramdan, WhatsApp'tan iletişime geçebilirler. Para talep etmiyorum. Paylaştığım maçları buradan paylaşıyorum. Sadece e, motive olmak istiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. E, yardım edin bana. Ben de bu iddianın içerisinde kalmak istiyorum. E, motive olmak istiyorum. Çünkü çok sağlıklı bilgiler paylaşacağıma eminim. Bay bay.